Hazreti Ebu Abdullah el-Hüseyin aleyhisselamın ve yetmiş iki yareninin şehadetlerinin yasını tuttuğumuz Muharrem ve de Sefer ayları geride kaldı. Bizler bu Muharrem ve Sefer ayında Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz ve de Ehl-i Beyt aleyhisselama iktida ettik ve de Hazreti Hüseyin aleyhisselamın yolunda meclisler yapıp gözyaşı döküp o Hazretin hatırasını zinde tuttuk. Ümit ediyoruz ki Yüce Rabbimiz inşallah ki hepimizden bu matemleri ve yapılan her şeyi, okunan mersiyeler, sinezeniler olsun, verilen ihsanlar olsun, Muharrem ayının ilk günleri ya da işte Erbain'de olsun, yapılan her şeyi inşallah ki Yüce Rabbimiz hepimizden kabul buyursun ve hepimize bereketli, sağlıklı, huzurlu, uzun ömürler versin ki inşallah nice Muharrem ve seferler yaşayalım ve de Hüseyin Aleyhisselam'ın yolunda gözyaşı dökmek nice yıllar inşallah ki hepimize nasip olsun inşallah Teala. Muharrem ve Sefer ayı bittikten sonra ise Rebiül Evvel ayı başlar. Rebiül Evvel ayların baharıdır. Özellikle de içinde bulundurduğu o güzel günlerden dolayı bayram ayıdır. Bir taraftan alemlere rahmet olarak gönderilmiş olan Hazreti Hatemul Enbiya, Hatemun Nebiyyin, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimizin Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed viladetlerinin yıl dönümüdür ve de hem ehl-i sünnetin tarihini dikkate alarak hem de Şia kaynaklarındaki tarih dikkate alınarak iki viladetin arası vahdet haftası olarak nedir? Kutlanılmaktadır. Hazreti Peygamber Efendimizin viladeti İslam ümmetinin de vahdetinin, birliğinin vesilesi olmaktadır. Bu vahdet haftasıyla birlikte, vahdet haftasının vesilesiyle. Yine bu ay içerisinde on birinci imamımız Hazreti İmam Hasanul Askeri aleyhisselamın şehadetleri ve neticesinde de on ikinci imam Hazreti İmam Mehdi aleyhisselamın imamet görevinin başlamış olduğu günün yıl dönümüdür. Ve yine de Hazreti Peygamber Efendimizle Hazreti Hatice'nin de evliliklerinin yıl dönümü bu Rebiülevvel ayının içerisinde bulunmaktadır. Dün Rebiülevvel ayının birinci günü ise yine Hazreti Emirül Müminin aleyhisselamın faziletlerinden bir tanesi olan Leylet'ul Mebit gecesinin yıl dönümüdür. Nedir bu Leylet'ul Mebit?
Hazreti Ali Aleyhisselam'ın Peygamber Efendimizin yatağında onca tehlikeye rağmen canını feda ederek yatmasının gecesine Leylet'ul Mebit denilmektedir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'deyken on üç yıl boyunca onca zorluğa sabrederek, dayanarak İslam dinini Müslümanlara ulaştırdı. Ki Mekke'de yaşanılan o on üç yıl içerisinde birçok sıkıntı ve problemler yaşadılar. Hem Hazreti Peygamber Efendimizin kendisi hem de Müslümanlar. Ve de Mekke'de o üç yıl, yani Şibe Ebi Talip'te yaşadıkları dönemde en zor dönemlerden bir tanesi oldu ki orada hem Hazreti Hatice dünyadan gitti hem de Hazreti Ebu Talip orada dünyadan gitti ki Peygamber Efendimiz o yılı da acı yılı, hüzün yılı olarak buyurdular. on üç yılın sonunda müşrikler baktılar, gördüler ki peygamberin ve de İslam'ın önünü almaları mümkün değil. Darun Nedve denilen bir yerde, bir fitne evinde bu müşrikler toplandılar bir araya ve de dediler ki bizim peygamberden kurtulmamızın tek yolu onu öldürmektir. Başka da hiçbir çaremiz yok. Hani şu anda o müşriklerin torunları aynısını mesela Filistin liderlerine vesaire yapıyorlar ya. Aynı kafa aynı şekilde. Dediler ki bizim kurtuluşumuzun tek yolu nedir? Öldürmektir. Başka şeyimiz yok. Onun için de o Darun Nedve'de toplandılar bir araya ve de dediler ki tamam biz öldüreceğiz ama nasıl öldürelim? Eğer içimizden herhangi bir grubun, herhangi bir kabilenin ferdi olursa bu sefer Beni Haşim gelecekler, onlarla savaşacaklar ve de intikamlarını alacaklar. Öyle bir şekilde yapalım ki onlar bize karşı koyamasınlar. O zaman ne yapacağız? Her kabileden, Mekke'de değişik değişik farklı farklı kabileler vardı ya ki Beni Haşim de onlardan birisi. Her kabileden birer ferdi biz seçelim. İçimizde en güçlülerden, en iyi silah kullananlardan, kılıç çekenlerden birer ferdi seçelim. Gecenin vaktinde saldırsınlar peygamberin evine ve peygamberi öldürsünler. Ertesi gününde de Beni Haşim yalnız kalacaklarından dolayı bu kadar kabileyle savaşmaları mümkün olmayacaktır. O zaman nedir? Kan parasına razı olacaklar ve de diyecekler ki işte bu kadar para verin, birbirimizi helalleşelim, bitsin gitsin. O niyetle her kabileden birer ferdi seçtiler. Sonrasında da dediler ki biz sabaha doğru peygamber rahat yatağındayken saldıralım ve de peygamberi öldürelim, İslam'ın ve de peygamberin şerrinden kurtulalım. Bunlar bu planı yaptılar ve de belli bir gecede, yani dünkü gecede istediler ki bu planlarını yerine getirsinler. Hazreti Cebrail aleyhisselam Allah tarafından geldi ve de Peygamber Efendimiz'e durumu haber verdi. Dedi ki ya Resulallah, bu gece seni öldürmeye niyetliler, haberin olsun. Bu sefer de Peygamber Efendimiz Hazreti Ali aleyhisselama buyurdu ki ey Ali, Bu gece benim yatağımda yatar mısın? Mesele böyleyken böyle. Müşrikler beni öldürmeye niyetlenmişler. Eğer ki sen benim yatağımda yatarsan ben bir şekilde gizliden çekilir giderim ve de benim kurtulmam bu şekilde sağlanır. Hazreti Ali Aleyhisselam tek bir şey sordular. Dediler ki ya Resulallah, ben eğer sizin yatağınızda yatarsam acaba siz kurtulacak mısınız? Yani ben ölecek miyim, ölmeyecek miyim, beni yaralayacaklar mı, vuracaklar mı düşüncesi değil. Dedi ki eğer ben o yatakta uyuyacak olursam siz kurtulacak mısınız? Hazreti Peygamber Efendimiz de buyurdular ki evet ey Ali, ben bu vesileyle kurtulacağım. Allah beni kurtaracaktır. Hazreti Ali Aleyhisselam da kabul etti ve de o gece Hazreti Peygamber Efendimizin yatağında yattı. Hazreti Peygamber Efendimiz de müşrikler görmeyecek bir şekilde evden ayrıldı. Seher vakti, sabaha doğru bir vakit, müşrikler her taraftan Peygamber Efendimizin evini sardılar. Sonra hızlı bir şekilde kapıyı kırarak içeriye girdiler. Kılıçlarını çektiler ki Hazreti Peygamber'i öldürsünler. O anda Hazreti Ali Aleyhisselam başını kaldırdı, dedi ki hayırdır, ne yapıyorsunuz? Dediler ki senin burada ne işin var? İstediler ki Hazreti Ali'yi de orada öldürsünler. Rivayetlerden bir tanesi buyuruyor ki Hazreti Ali Aleyhisselam orada hızlı bir şekilde davrandı ve de Halid İbni Velid'in kılıcını onun belinden çekti çıkardı ve de onlara karşı dedi ki hepinizi burada yok ederim. Bu sefer onlar dediler ki biz peygamberi arıyoruz. Bizim seninle işimiz yok. Nerede o? Hazreti Ali Aleyhisselam da buyurdu ki siz peygamberi bana mı emanet etmiştiniz, benden soruyorsunuz? Oradan ayrıldılar. Tabii ki Peygamber Efendimiz de o gece Mekke'den ayrıldı, Medine'ye doğru hareket etti. Hazreti Peygamber Efendimiz yolda Ebu Bekir'le birlikte hareket ettiler ve de Sevr mağarasında girdiler içeriye ve de üç gün boyunca orada beklediler. Müşrikler Hazreti Peygamber Efendimiz'i öldürmenin niyetindeler, vazgeçmediler. Ve Peygamber Efendimizin peşinden de ne yaptılar? Bu sefer hareket ettiler. Hatta o saklandıkları mağaraya kadar geldiler. Mağaranın önüne geldiklerinde Allah'ın izniyle bir örümcek orada kendi ağını kurmuştu. Onu gördüler. Sonrasında da o mağaranın önünde de bir güvercin, çift güvercin orada yuva yapmışlardı, yumurtaları vardı. Dediler ki bu mağaraya hiç kimse dokunmamış. Eğer içeri girmiş olsaydılar elbette ki bu örümcek ağı dağılmış olurdu ve de bu kuş da burada bu şekilde huzurlu bir şekilde uyuyamazdı. Ve de oradan ayrıldılar. Üç gün sonrasında mağaradan çıktı Peygamber Efendimiz Ebu Bekir ile birlikte geldiler Kuba'ya, Medine yakınlarına. Orada da yaklaşık bir hafta kaldıktan sonra Hazreti Ali Aleyhisselam oraya vardığında Hazreti Ali Aleyhisselam ile birlikte hareket ettiler ve de Medine'ye gittiler. Ve bu yolculuğun adı da nedir? Hicrettir. Yani Hazreti Peygamber Efendimizin ve de Müslümanların Mekke'den o müşriklerin baskısıyla ayrılmaları ve de Medine'ye gitmeleri hicrettir ki ikinci Halife Ömer'in döneminde Hazreti Ali'nin tavsiyesiyle İslam tarihinin başlangıç noktası olarak bu hicret günü de zikredilmiştir. Yani hicret takvimi gerçi Muharrem'den başlar ama işte ikinci halifenin döneminde yapıldığından dolayı Muharrem ayının hicri takvim olarak da kabul ettiler ve de o gün bugündür hicri takvim Muharrem ayının birinden hesap edilmektedir ve de Müslümanların takvimi olmuştur bu hicret meselesi. Hicrette elbette ki birkaç tane önemli nokta var ki onların üzerinde bizim tefekkür etmemiz lazım. Birisi Hazreti Ali Aleyhisselam'ın bulunan yüzlerce faziletinden bir tanesi de bu hicret meselesinde Hazreti Peygamber Efendimizin yatağında yapmış olduğu o fedakarlıktır. Kendi canını feda etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin iki yüz yedinci ayeti kerimesi bu konuya işaret eder. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللّٰهِ. İnsanlar içerisinde bazıları vardır ki Allah'ın rızasını kazanmak için kendi nefislerini satarlar. Allah'ın rızasını kazanmak için kendilerinden vazgeçerler. Vallahu raufun bil ibad. Allah kendi kullarına karşı merhametlidir. Bu ayet-i kerime Hazreti Ali Aleyhisselam'ın o fedakarlığına işaret eder. Kendi canını hiçe sayıp sadece peygamber ve İslam yaşasın diye kendi canını feda etmesi. Yani aynı Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın Kerbela'da yaptığının bir benzerini Hazreti Ali Aleyhisselam o gün orada Mekke'de yapıyor. Ve Hazreti Ali Aleyhisselam'ın bu fedakarlığı hatta Hazreti İsmail'in fedakarlığından da daha yücedir. Yani Hazreti İsmail Aleyhisselam Hazreti İbrahim'in söylemi karşısında diyor ya işte baba sen Allah sana ne emretmişse onu yerine getir ve sen beni sabırlı olanlardan bulacaksın. Yani Allah'ın emridir. Allah emretmişse gerekeni sen yap, ben buna karşı hiçbir şekilde itiraz etmeyeceğim, sabırsızlık etmeyeceğim, karşı çıkmayacağım. Hatta var ki diyor ki işte benim kolumu bağla, gözlerimi bağla ki işte ölümüm kolay olsun vesaire. Orada Hazreti Ali Aleyhisselam ki orada Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı boynunu başını kesecek olan da kim? Babası Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Burada Hazreti Ali Aleyhisselam müşrikler karşısında o fedakarlığı yapıyor. Yani bir grup müşrik karşısında orada uzanacak, ölme ihtimali olmasına rağmen ve de orada diyor ki gereken neyse ben de onu yapacağım. Bir diğer nokta ise Peygamber Efendimizin o Sevr mağarasındaki olayına işaret eden ayeti kerime, Tövbe suresi kırkıncı ayeti kerime. Yüce Rabbimiz bu Tövbe suresinin birçok ayeti kerimesinde Müslümanları özellikle de onlar ki savaştan kaçmaya çalışmaktalar, onları kınamaktadır bu Tövbe suresinde.
Medine'de meydana gelecek olan en büyük savaşlardan bir tanesiydi Tebuk Savaşı ki Müslümanlarla Romalılar arasında olacaktı. Yani çok büyük bir savaş olacaktı ki savaş gerçekleşmedi. O başka bir şey. Müslümanlar da bu savaştan korktuklarından dolayı birçoğu o savaşa gitmek istemedi. Tembellik ettiler, kaçmaya çalıştılar, korktular vesaire. Yüce Rabbimiz bu kırkıncı ayet-i kerimede o Müslümanlara hem işaret etmektedir ve sonrasında da o Sevr mağarasına işaret ediyor. İnşallah ki onları bir gözden geçirelim. Allah o konu hakkında ne buyuruyor bizlere? İlla tensuruhu fekad nasarahullah. Yüce Rabbimiz buyuruyor ki ey Müslümanlar, eğer sizler bu peygamberi yardım etmekten el çekecek olursanız siz bilirsiniz. Sadece şunu bilin ki peygamber yalnız değil. Peygamber yalnız değil. İlla tensuruhu fekad nasarahullah. Eğer siz bu peygambere yardım etmezseniz Allah ona yardım etmesini bilir. Nasıl ki bu yirmi üç sene içerisinde defalarca peygambere yardım etti, defalarca. Peygamber bu yola başladığı zaman sizin hiçbiriniz yoktunuz. Sadece üç kişiydiler başladılar bu yola. Hazreti Ali idi, Hazreti Hatice idi ve de Peygamber Efendimiz'di. Üç kişiyle başladılar bu yola. Ve sonrasında İslam dini yavaş yavaş ne oldu? Müslümanlar çoğalmaya başladılar. O dönemde bu kulunu Allah yalnız bırakmadı. Her daim yanındaydı. Ve yine Tevbe suresinin en sonundadır. Allah orada Yüce Rabbimiz buyuruyor, buyuruyor ki ey peygamber, eğer bu insanlar senin etrafından çekilip gidecek olurlarsa fe in tevellev, eğer etrafından çekip gittiler, seni yalnız koydular. Sen sadece de ki bana Allah yeter. Fekul hasbiyallah la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. De ki işte bu Allah ki arşın sahibidir, benim sahibimdir. Tamam, bana yeter. Hasbiyallah. Bana Allah yeter. Ki, ki ben seni hiçbir şekilde yalnız koymayacağım. Ben her zaman ilk günden beri yanındaysam şimdi de seni hiçbir şekilde yalnız koymayacağım. Sonra buyuruyor ki yani bu bir taraftan da biz Müslümanlara da işarettir. Ey Müslüman, kimseden korkma. Ona güven, Allah'a sırtını daya, görevin neyse, vazifen neyse onu yerine getir, yap. Demek ki ya ben yalnız kalacağım, işte yardımcım yok, yapamayacağım, edemeyeceğim, ne? Senin vazifen neyse onu yap. Neticesinde Allah kulunun elinden tutmasını nedir? Bilir. İnsan Allah rızası için hareket ettiğinde Allah da ona yardım eder. Farklı ayetlerimiz de var. Buyuruyor ki en tensurullah yansurkum. Eğer Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Sen yeter ki Allah için hareket et, Allah senin elinden mutlaka ve mutlaka tutacaktır. Sonrasında o yardımlardan bir tanesinin de işte o Sevr mağarasında olduğunu işaret ediyor Yüce Rabbimiz. Buyuruyor ki İz ahracehu'llezine keferu saniyesneyni iz huma fil gar.
Hatırlayın o dönemi ki müşrikler Peygamber Efendimiz'i ne ettiler? Mekke'den kovdular. Mekke'den ayrılmak mecburiyetinde kaldı Peygamber Efendimiz. Öyle bir şekilde ki geldiler o mağaraya girdiler ki iki kişiydiler ki burada Ebu Bekir de Peygamber Efendimizin yanındaydı, ona işaret etmekte. İz yegulu li sahibihi la tahzen innallaha ma'ana. Orada da işte peygamber yanındaki korkmaya başladığı zaman ona dedi ki korkma. Allah bizimledir. Korkma, innallaha ma'ana. Allah bizimledir. Allah bugüne kadar bizi hiçbir, hiçbir şekilde yalnız koymadı, bizi terk etmedi. Şimdi de bizi hiçbir şekilde terk etmeyecektir. Neticesinde de üç gün sonra ne oldular? Oradan sağlam bir şekilde ayrıldılar, gittiler Medine'ye. La tahzen innallaha ma'ana. فَأَنْزَلَ اللّٰهُ سَك۪ينَتَهُ عَلَيْهِ وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا. Allah orada peygamberinin kalbine o huzuru verdi, sekine, sakinliği, huzuru verdi ve on, o peygamberi de sizin hiç görmediğiniz güçlerle Allah onun yanında oldu, ona destek verdi, yardımcısı oldu. Ve eyyedehu bicunudin lem teravha. Sizin görmediğiniz güçlerle Allah ona yardım etti. Yani aynı örümcek gibi, aynı o güvercin gibi ve melekler Peygamber Efendimizin yanındaydılar. Peygamber Efendimiz'i korumaktaydılar. Siz bunları görmüyorsunuz ama Allah kulunu hiçbir şekilde yalnız bırakmadı. وَجَعَلَ كَلِمَةَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا السُّفْلَى. Kafirlerin kelimesini, yani onların gücünü, kudretini, arzularını hepsini yerin, yerin dibine soktu. Onları düşürdü. وَكَلِمَةُ اللّٰهِ هِيَ الْعُلْيَا. Allah'ın kelimesini de nedir? Yüceltti bu vesileyle. Vallahu azizun hakim. Allah'tır izzet sahibi ve de hikmet sahibi. Yani ey Müslümanlar, siz peygambere yardım etmekten kaçıyor musunuz? Kaçın. Allah orada da peygamberini yalnız koymadı. Bundan sonra da yalnız koymayacaktır. Hani bazen derler ya işte, yani bunu biz küçümsemek ya da şey açısından demiyoruz. Bir hakikati beyan etmek için bu cümleyi ben kullanıyorum. Hani derler ya sahabeler gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine yapışırsanız kurtulursunuz. Ama bütün sahabeler dürüst değillerdi. Bakın Allah Kur'an-ı Kerim'de özellikle Tevbe suresinin başından sonuna kadar o savaştan kaçmak isteyen Müslümanları kınamaktadır. Siz ne biçim Müslümansınız? Allah'a böyle mi söz verdiniz? Siz peygamberimi yalnız koyacaksınız. Bunları söylemede kimin için? Bunlar da Müslümandılar. Bunlar da peygamberin etrafındaydılar. Allah diyor ki siz savaştan kaçmaya çalışıyorsunuz. Demek ki her sahabe, ehl-i sünnetin tabiriyle peygamberi her gören insan sahabe olup yücelmiyor. Ebu Sufyan da peygamberi görüyordu. Ebu Cehil de peygamberi görüyordu. Her peygamberi göreni bizim yüceltme hakkımız yoktur. Çünkü bazıları gerçekten peygamberin sözünden kaçıyorlardı. Peygamberin emrinden kaçıyorlardı. Ki Peygamber Efendimiz vefatından önce de o genç adamı kendi ordusunun komutanı olarak seçmedi mi? Peygamber Efendimiz buyurmadı mı? Kim eğer ki onun ordusuna katılmaktan kendisini alıkoyacak olursa Allah'ın laneti ona olsun. Peygamber Efendimiz böyle söylemesine rağmen gidip o gencin ordusuna katılmadılar. Kaçtılar yani. E bunlar da sahabeydi. Bunların hepsi de sahabeydi ki Peygamber Efendimizin sözüne, Peygamber Efendimizin sözüne bakmadılar. Bunlar da işte bu Leylet'ul Mebit'ten, Hicret gecesinden alınabilecek noktalar ve de derslerdi ki Allah bizleri zaten her daim diyor ki oturun Kur'an-ı Kerim üzerinde, İslam tarihi üzerinde düşünün, tefekkür edin ve dersler alın. Tamam, biz bir Leylet'ul Mebit'e baktık ama Leylet'ul Mebit'ten dersler de almamız gerekmektedir. Sadece tarihi bilgi değil, onların üzerinde düşünüp dersler almak da biz Müslümanların vazifesidir. Allah inşallah ki akıbetimizi, sonumuzu hayırlı eylesin. Yüce Rabbimiz inşallah ki bizleri de kendi razı olduğu kullarından eylesin.